Evet değerli İşimin Uzmanıyım seyircileri, sektörler arası Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün İstanbul Beşiktaş'ta bulunan sektörün öncüsü meşhur Çırağan Pilavcısı adına Ünal Bey'in yanındayız. Bakalım vermiş oldukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ünal Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler deyiz. Ünal Bey, e, vermiş olduğunuz hizmetlerden tabii ki bahsedeceğiz. Fakat öncesinde ben seyircilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. E, Ünal Yıldız kimdir?
Tabii ki.
Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ben Ünal Yıldız, Diyarbakırlıyım.
Hı hı.
on yaşından beri bu sektörün içindeyim.
Şahane.
Ee, ye- ye- evet, çekirdek, çekirdekten yetiştim.
Aslında çekirdekten yetişti diyebiliriz. Evet, çıraklık döneminden gelme.
Doğrudur.
Şahane.
Mutfakta uzmanım.
<laughs> Çok güzel. E, bu konuda
<laughs> Yemek yapmayı çok severim. Ee, çok güzel pilav yaparım.
<laughs> Evet, zaten burada e, asıl amacı pilavcı üzerine bir yerdir.
Doğrudur, doğrudur.
E, bu e, aslında burada da hani genç bir girişimci, girişimci olarak da insanlara e, bir nebze e, örnek oluyorsunuz burada. Peki e, firmamızdan, işletmemizden biraz bahsedelim isterseniz. Meşhur e, Çırağan Pilavcısı ne zaman kuruldu, açılma hikayesi ne, e, vermiş olduğunuz hizmetler hangi alanlarda aktif faaliyet veriyoruz?
Aslında şöyle, e, biz daha önce küçük yerdeydik.
Hı hı.
E, farklı İstanbul'un farklı yerlerinde, küçük yerlerdeydik. E, hep böyle hayalimiz büyük, daha büyük bir yer, daha büyük bir yer, daha iyi hizmet verebilelim diye. Daha iyi kendimizi ön plana çıkaralım diye. Sonra işte burası nasip oldu.
Evet.
E, sonra işte Beşiktaş, Beşiktaş güzel bir yer.
Tabii ki.
İnsanlar e, tabii ins- kesinlikle en güzel yer.
İstanbul'un e, nadide e, semtlerinden bir tanesi.
E,
Burada peki e, yemek olarak, e, ürün yelpazesi olarak neler var? E, çeşitler, siparişleriniz var.
Çeşitler, siparişlerimiz var. Ee, yemeklerimizde zaten ana yemeğimiz pilav.
Hı hı.
Pilavda çok iddialıyız.
Evet.
Kesinlikle onu söyleyebilirim. Ee, Arnavut ciğerimiz var. Et kavurmamız var. Ee, kuru fasulyemiz var. Sonra çorba çeşitlerimiz var. Ezogelin, kelle paça, işkembe, mercimek çorbamız var.
Çeşitli bir menümüz var.
Çeşitli bir menümüz var. Günlük menümüz değişebiliyor. Sürekli farklı farklı yapıyoruz.
Evet, şahane. İşimizin e, uzmanı olan aslında burada e, ustalarımızla çalışıyorlar.
Evet.
E, ekipten bahsetmişken e, kaç kişilik bir ekip var içeride acaba?
Dört kişilik bir ekibiz.
Şahane.
Dört kişilik. Ben zaten kendim Çoğu şeyi kendim yapıyorum.
Öyle aslında bir nebze, e, ustayız da burada.
Aynen, <laughs> aynen, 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 kesinlikle.
Hem işletme sahibi hem de işletmeci, genç bir girişimciyiz. Peki, e, biliyorsunuz şu anda, e, hem ülkemiz hem tüm dünya pandemi döneminden geçiyoruz. E, burada pandemi dönemi sizleri nasıl etkiledi? Almış olduğunuz önlemler neler burada?
Pandemi dönemini herkesi etkiledi aslında.
Tabii ki, evet.
Ee, şöyle tabii ki bizi de etkiledi, çok etkiledi.
Hı hı.
Ama elbette bunun altından da kalkarız yani ülkecek. Yani temennimiz o yönde.
İnşallah. Tabii ki.
İnşallah bir an önce biter de insanlar sağlığına kavuşur. İnsanlar ölmez. Daha güzel bir hayat yaşarız.
Dünyaya, e, kucak açarız diyelim.
Aynen, aynen.
E, burada hizmet verirken şimdi aslında, e, gıda sektöründesiniz, e, yemek sektöründesiniz.
Evet.
Burada, e, işin içine sağlık girdiği için herhangi bir hataya da yer yok aslında.
Doğrudur.
Burada, e, nelere dikkat ediyorsunuz? E, dikkat ettiğiniz hususlar, kırmızı çizginiz nerede? Nerede?
Kırmızı çizgi kesinlikle temiz çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani e, devamlı her gün dezenfektan ediyoruz dükkanımızı. Akşam çıkarken e, temiz temiz çalışıyoruz.
Şahane.
Maskeli çalışıyoruz. E,
Burada yani çünkü, e, insanların, e, yemek yiyeceği yerlerde en çok dikkat ettiği şey aslında hijyen.
kesinlikle hijyen, temizlik.
Kesinlikle hijyen. Yani lezzet kadar hijyene de şu anda, e, önem veriyorlar.
Kesinlikle şu anda çok önemli.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz neler? Yani burası yeni bir işletme, buraya yeni geçtiniz. Tabii ki yıllardır bu sektördesiniz. Fakat, e, bu işletme sizler için, e, yeni bir yer. Burada ileriye dönük yani bizleri, biz müşterileri, e, ve seyircilerimizi Çırağan Pilavcısı, meşhur Çırağan Pilavcısı olarak neleri bekliyoruz şu anda?
Neleri bekliyoruz? Aslında şöyle, benim hedefim devamlı yükselmek, devamlı e, daha iyi yerler, daha iyi güzel yerler, İstanbul'un güzel yerleri, aynen çeşitli yerleri.
Çeşitli yerlerinde yani.
Hedefimiz hedefimiz şöyle bir on tane daha yerimiz var.
Bu yönde. Şubeleşmeyi aslında düşünüyoruz.
Kesinlikle, aynen on tane daha hedefliyoruz.
Şahane. Burada, e, yani müşteriler sizleri tercih ediyor. Beşiktaş'ta aslında kısa, e, zamanda, e, adınız gibi meşhur olan bir yersiniz şu anda.
Doğrudur.
İnsanların sizi tercih etme sebepleri neden sizce?
Neden? Ee, çok iddialıyız <laughs> pilavda.
<laughs> İddianın da arkasındasınız aslında.
<laughs> İddiamızın arkasındayız.
Yani burada müşterilerin tabii ki, e, bütün sektörlerde olduğu gibi burada güven çok önemli. Çünkü, e, insanlar ilk deneme amaçlı, lezzet odaklı, e, firmalara önce deneme amaçlı başlıyor, yemeğini yiyor.
Çok önemli, çok önemli.
Sonrasında beğendiği takdirde hem, e, başka insanlara tavsiyelerde bulunuyorlar. Bu şekilde zaten, e, yelpazemiz, network'ümüz bu şekilde gelişiyor.
Kesinlikle.
Peki lokasyon olarak şu anda Beşiktaş'tayız fakat şöyle bir, e, ulaşım sağlamak isteyen, e, müşterimiz için şöyle bir açık adres versek tam olarak nerede bulunuyoruz?
Tabii ki. Ee, Yıldız Mahallesi'ndeyiz. Çırağan Caddesi. Ee, Beşiktaş, İstanbul. No kırk üç.
Evet, aslında Beşiktaş'ın ana caddelerinden bir tanesindeyiz.
Aynen ana caddenin en güzel yerlerinden bir tanesiyiz.
Aynen öyle diyebilirim.
Ana cadde üstündeyiz.
Hı hı.
Ee,
Peki hizmeti nerelere veriyoruz? Yani sipariş konusundan bahsediyorum. Nerelere kadar?
Sipariş konularında yani buradan Taksim'e kadar, Şişli'ye, e, buradan Ortaköy, Bebek, işte vesaire, e, Etiler, her yere gönderiyoruz.
Şahane.
Kuryemiz var.
Ee, son olarak bizler de sizlere teşekkür ederim. Ee, bu şekilde kapatalım.
Rica ederim.
Ee, evet değerli seyircilerimiz, İşimin Uzmanıyım programından Beşiktaş'ta meşhur Çırağan Pilavcısı'ndan aktaracaklarımız bu kadar. Kendilerine de vermiş oldukları hizmet ve e, bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, iyi, çok sağ olun.
<laughs>
İyi seyirler diliyoruz. Sağlıklı günleriniz olsun.
İşimin uzmanıyım.